Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şubesi tarafından bugün Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin 106. yılına özel program gerçekleştirildi. Programın açılış konuşmasını yapan Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şube Başkanı Celil Özcan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş sürecini anlattı.
De 7 Eylül'de Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olması, daha doğrusu Reddi İlhak ve Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin tek çatı altında toplanması. Biliyorsunuz Trakya'da da vardı bu. Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti gibi Anadolu'nun değişik yerlerinde de.
Tam 11 tane cemiyet var.
Evet. Şimdi ben ayrıntıya girmiyorum.
Yani
Ayrıntıya artık arkadaşlar girecekler.
hayır, ben şey olarak söylüyorum. 11 tane cemiyet var. Çünkü bir de enteresan bir cemiyet var onların içinde, sonra söyleyeceğim.
Şimdi evet. Şimdi sürece baktığımızda neden bu Sivas Kongresi yaşandı? Biraz eski Osmanlı İmparatorluğu dönemine baktığımızda 1683 yılı bilirsiniz, İkinci Viyana Kuşatması. Cemiyetin 106. yılı nedeniyle düzenlemiş olduğumuz basın açıklamamıza ve söyleşimize hoş geldiniz. Şimdi bizim bugünün anlam ve önemine bağlı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin de Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, daha doğrusu 4-11 Eylül tarihleri arasında olan Sivas Kongresi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de birinci kongresi, bizim de aynı şekilde temelini Atatürkçü Düşünce Derneği'nde temelini oluşturan Sivas Kongresi, birlikte bir söyleşi yapacaktık ama herhalde başka bir etkinlikten dolayı vekilimiz de gelecekti. Birlikte söyleşi yapacaktık. O yüzden söyleşiyi biz geri kalan kısmıyla yapacağız. Bizim bu konuyla ilgili daha önce Rıfat abimizle de görüştüğümüz bir söyleşi yaparız fikri vardı. Bunu gelecek hafta özellikle Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, hukuk adı altında olunca tabii Rıfat abimiz de hukukçu olunca gelecek hafta bu hukuk boyutuyla ilgili olan kısmı Özellikle Rıfat abi burada sunacak.
Bugün kaybolan şey
Bunu şimdi söylemiş olayım.
Özcan'ın konuşmasının ardından Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şubesi Sekreteri Seray Selvil ve Yönetim Kurulu üyesi Barış Kır, bu önemli tarihin konu alındığı bir söyleşi gerçekleştirdi.
Bölünmeyeceğinin ilan edildiği gündür. Bütün milletçe bilinmekte olan iç ve dış tehlikelerin yarattığı milli uyanıştan doğan kongrede alınan hayati kararlara göre Osmanlı ülkesinin bölgeleri birbirinden ayrılması olanak dışı olan ve hiçbir nedenle bölünmez bir bütün oluşturur. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ağır yara alan ve işgale uğrayan Türk topraklarını kurtarmak, Türk milletinin tam bağımsızlığını sağlamak amacıyla çareler aramak için seçilmiş ulus temsilcileriyle 4 Eylül 1919 tarihinde Sivas'ta kongre toplandı.